Merhaba, ben Selçuk Çetiner. Çakralar, insan bedeninin enerji merkezleridir ve fiziksel, zihinsel ve duygusal durumumuzu olduğu kadar ruhsal deneyimlerimizi de doğrudan etkiler. Her çakra, belirli bir bilinç seviyesiyle bağlantılıdır ve bu bilinç seviyeleri, ruhsal farkındalık, sezgisel gelişim ve yüksek bilinç alanlarına erişim açısından büyük bir rol oynar. Çakraların dengede olması, kişinin ruhsal yolculuğunda daha derin deneyimler yaşamasına ve yüksek bilinç frekanslarına uyumlanmasına yardımcı olur. Ruhsal deneyimler, yalnızca zihinsel farkındalıkla değil, aynı zamanda enerji sistemimizin sağlıklı ve dengeli çalışmasıyla da yakından ilişkilidir. Blokajlı veya zayıf çalışan çakralar, ruhsal farkındalığın gelişmesini engelleyebilir, sezgisel algıyı zayıflatabilir ve yüksek bilinç seviyelerine ulaşmayı zorlaştırabilir. Ancak açılmış ve dengeli çakralar, ruhsal deneyimleri derinleştirerek kişinin kendini ve evreni daha büyük bir bütünlük içinde algılamasına olanak tanır. Her çakranın ruhsal deneyimlere katkısı farklıdır. Kök çakra, fiziksel dünyayla bağlantımızı temsil ederken, sakral çakra duygusal derinliği ve sezgisel akışı güçlendirir. Solar plexus çakrası kişisel gücü ve ruhsal disiplini beslerken, kalp çakrası ilahi sevgiye ve ruhsal bağlantılara açılmayı destekler. Boğaz çakrası, ruhsal hakikatin ifade edilmesini sağlarken, üçüncü göz çakrası sezgisel farkındalığı ve içgörüleri artırır. Taç çakrası ise, en yüksek bilinç seviyesine açılan kapıdır ve evrensel bilgelikle bağlantıyı temsil eder. Ruhsal yolculuk, çakraların dengelenmesi ve her bir çakranın bilinçli bir şekilde geliştirilmesi ile derinleşir. Çakraların uyumlu çalışması, meditasyon, enerji çalışmaları, sezgisel gelişim ve farkındalık pratikleri gibi yöntemlerle desteklenebilir. Bu süreç, kişinin kendini ve ruhsal deneyimlerini daha açık, net ve güçlü bir şekilde anlamasına olanak tanır. Kök çakra, ruhsal deneyimlerin fiziksel dünyaya entegre edilmesini sağlar. Güçlü bir kök çakra, ruhsal farkındalığın somut bir şekilde yaşanmasına ve bu farkındalığın günlük hayata uygulanmasına yardımcı olur. Zayıf bir kök çakra ise, ruhsal deneyimlerin dengesiz bir şekilde yaşanmasına ve kişinin gerçeklikten kopmasına neden olabilir. Sakral çakra, duygusal akış ve sezgisel farkındalık ile ilgilidir. Dengeli bir sakral çakra, ruhsal deneyimlerin duygusal olarak hissedilmesini ve sezgisel bilgilerin akış halinde alınmasını sağlar. Sanatsal yaratıcılık, sezgisel algılar ve rüyalar aracılığıyla alınan ruhsal mesajlar, sakral çakranın aktif olduğu durumlarda daha belirgin hale gelir. Solar plexus çakrası, ruhsal disiplini ve içsel gücü temsil eder. Kişinin ruhsal farkındalığını bilinçli bir şekilde kullanmasını, ruhsal gücünü kontrol edebilmesini ve bu gücü dengeli bir şekilde yönlendirmesini sağlar.
Bu çakranın dengeli olması, kişinin ruhsal hedeflerini kararlılıkla takip etmesine ve yüksek bilinç seviyelerine ulaşmasına yardımcı olur. Kalp çakrası, koşulsuz sevgi, ruhsal bağlantılar ve ilahi farkındalık ile ilişkilidir. Dengeli bir kalp çakrası, kişinin ruhsal sevgiye açılmasını, içsel huzuru hissetmesini ve evrensel bilinçle uyumlanmasını sağlar. Kalp çakrasının açılması, ruhsal deneyimlerin derinleşmesine ve kişinin ilahi sevgiyi daha güçlü bir şekilde hissetmesine neden olur. Boğaz çakrası, ruhsal hakikatin ifade edilmesini sağlar. İçsel sezgilerin ve ruhsal bilgilerin dış dünyada doğru bir şekilde aktarılmasını destekler. Dengeli bir boğaz çakrası, ruhsal deneyimlerin anlaşılmasını ve paylaşılmasını kolaylaştırırken, blokajlı bir boğaz çakrası, kişinin içsel hakikatini ifade etmesini zorlaştırabilir. Üçüncü göz çakrası, sezgisel farkındalık, içsel bilgelik ve yüksek bilinç seviyelerine erişim ile ilgilidir. Bu çakranın aktif olması, kişinin sezgilerini güçlü bir şekilde kullanmasına, ruhsal vizyonlarını net bir şekilde görmesine ve içsel rehberliğe açık hale gelmesine yardımcı olur. Üçüncü göz çakrasının dengelenmesi, astral seyahatler, sezgisel rüyalar ve ruhsal mesajların alınması gibi deneyimlerin daha güçlü hale gelmesini sağlar. Taç çakra, evrensel bilinç, ilahi bağlantı ve ruhsal aydınlanma ile ilişkilidir. Bu çakranın açılması, kişinin yüksek bilinç seviyelerine ulaşmasına, evrensel enerjilerle bağlantı kurmasına ve ruhsal birlik hissini deneyimlemesine olanak tanır. Dengeli bir taç çakrası, kişinin ruhsal farkındalığının zirveye ulaşmasını ve daha yüksek bir bilinç seviyesinde yaşamasını sağlar. Ruhsal deneyimlerin derinleşmesi ve bilinç seviyesinin yükselmesi için çakraların dengelenmesi gereklidir. Meditasyon, nefes çalışmaları, kristaller, ses frekansları, mantralar ve doğa ile bağlantı kurma gibi yöntemler çakraların sağlıklı bir şekilde çalışmasını destekleyebilir. Düzenli enerji çalışmaları, çakraların tıkanıklıklarını açarak kişinin ruhsal farkındalığını artırmasına ve daha yüksek bilinç seviyelerine ulaşmasına yardımcı olur. Ruhsal deneyimler, yalnızca belirli pratiklerle değil, aynı zamanda günlük hayatta içsel dengeyi korumak ve ruhsal farkındalığı bilinçli bir şekilde yönlendirmekle de derinleşir. Çakraların dengeli olması, kişinin ruhsal potansiyelini en üst seviyede kullanmasını sağlar ve ilahi bilinçle uyumlanmasını destekler. Bu denge sağlandığında, kişi ruhsal yolculuğunda daha bilinçli adımlar atabilir, sezgisel bilgilerini kullanabilir ve yüksek frekanslı bir yaşam sürebilir.